Çantanızda laptop var mıydı?
Yok.
Böyle alalım. Üzerinizdeki metalleri çıkartın lütfen.
Tabii.
Şöyle bir kutu alabilirsiniz.
Kuzey, Demet Hanım da gelmiş.
Geç kaldınız.
İşleri vardı biraz. Bir iki yere uğradık, geldik işte.
Kızım senin ne işin var burada?
Seni görmek istedim.
Allah Allah. Vedalaştık ya işte, ne gerek vardı?
Bir kere daha görmek istedim işte, ne var?
Yapma be kardeşim be. Bak bir de ağlamak. Aşk olsun ha. Ağlama ha. Gel bakayım buraya. Bak kızacağım şimdi. Yapma.
Tamam ama ağlamak falan yok, hadi. Al eşyalarını, oturacak yer bulamayacaksın şimdi.
Ver ver.
Ya tamam, taşıyorum.
Ya ver komisere.
Cemre'yi aradın mı?
Yok.
Ben dün uğradım.
Ha. Sen mi haber verdin bugün gideceğimi?
Ne oldu ya?
Anlaşıldı. Gülten Hanım bugün sabah beni uğurlamaya geldi de. Konuştu işte biraz, günah çıkardı falan.
Ben yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Özel bir şey isteyen var mı?
Yok sağ ol.
Eyvallah. E'si konuştu işte. Diyor ki sen diyor nikahtan önce diyor telefon açıp da aradığın zaman ben diyor Cemre'nin telefonuna baktım. Ben diyor sizi konuşturmadım.
Ya.
Ama bunları sen sakın Cemre'ye falan gidip söyleme şimdi. Kız annesiyle konuşur, arası bozulmasın. Yani olan olmuş bir mevzu. Ayrıca kadın haklıydı. Ha eğer konuşsaydık veya engellememiş olsaydı ne olurdu? Ya o zaman tabii yani birbirimize içimizi dökerdik. Konuşacağımız her şeyi konuşurduk. Geriye bir sıkıntı kalmazdı. Ben o nikaha gitmezdim, sonra da pişman da olmazdım yani.
Sen sanki konuşmak için mi gittin sadece Cemre'yle nikaha? Engel olmak için gittin.
Aynen. Aynen. Benim eşek kafam. Şimdi dönmüş diyor ki annesi bir de Cemre çok mutsuz. Hayır neden çok mutsuz? Kız tam vermişti kararını, tam çizmişti yolunu, kafası yine karıştı. Yani Cemre mutsuz falan değil ya. Mutsuz olur mu? Daha balayından yeni döndü. Balayından yeni dönen bir insan mutsuz olur mu Demet? Sana soruyorum.
Senin gideceğini öğrenince hemen seni görmek istedi ama.
Kim, Cemre mi? Ne yapacakmış görüp de?
Barış izin vermedi.
Ne?
Nasıl engel oldu ya Barış? Barış mı engel oldu?
Gidemezsin dedi. Cemre de itiraz etti tabii.
Sonra?
Sonrası ben gittim Cemre'yi zor duruma düşürmemek için. Gülten Hanım kaldı. Ama inşallah büyümemiştir mevzu. Yani akşam da aradım, açmadı telefonunu.
Cemre'ye bak sen ya. Yani bu iş mi? Konuşacak ne kaldı ki? Ya bak o herifi ya... Bu Barış Akmen denen adam, onu kestiğim tırnak kadar sevmiyorum. Onu zaten söylemeye gerek yok ama ya en nihayetinde o jöle onun kocası. Anladın mı? O karakolda da bana döndü bağırdı ya bizzat, yani onun gözlerinin önünde dedi ki ya bizden uzak dur dedi. Sen niye hala bu adamın damarına basıp da böyle hareket ediyorsun ki? Ben onu anlamıyorum.
Sadece bu son olaylar yüzünden değil ki. Barış bence sizi biliyor. Cemre anlattı bence seni.
Uçuş nereyeydi?
Evet. Berlin. Berlin.
Bagajınızı alayım.
Nasıl ya? Efendim?
Bagajınızı alayım.
O yüzden izin vermedi Cemre'nin seni görmesine.
Ben pardon. Bunu ben el bagajı olduğu için kendim götürmeyeceğim yani. Vermeyeceğim uçağa.
Tamam, bunu yapıştırmak zorundayız beyefendi. Uçuş kuralları gereği. Zaten üzerinde kabin diye yazıyor.
Tamam, anladım. Tamam ama tepeyi üste koyacağım yani.
Tamam, okey.
Tamam.
Sorun yok. Koridor cam kenarı. Koridor veriyorum, exitler dolu.
Tamam.
Cemre.
Açsana. Kuzey açsana.
Sen de telefonunu kapat. Arar marar şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.